Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsüyle iştah açan, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık krema dolgulu, nefis mi nefis çıtır profiterol yapacağım. Öncelikle içinin kremasıyla başlayalım. Tenceremizin içerisine 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta ve yarım su bardağı da şekeri koyalım. Bunları iyice bir karıştıralım. Daha sonra içerisine bir yumurta ve 2,5 su bardağı da sütümüzü koyup homojen oluncaya kadar iyice karıştırıp ocağımızı açıp karıştırarak pişirelim. Böyle iyice koyulaştıktan sonra ocağımızın altını kapatabiliriz. İçerisine bir paket şekerli vanilin ve bir yemek kaşığı da tereyağı koyalım. Bunları da iyice karıştırıp üzerine güzelce streçleyip soğumaya bırakabiliriz. Kremamız soğurken biz de profiterol hamurumuzu yapalım. Öncelikle tenceremizin içerisine yarım su bardağı su ve yarım su bardağı sütümüzü koyalım. Üzerine 70 gram kadar tereyağı, margarin ikisi de olur, ekleyelim. Yağımız eriyince içerisine bir su bardağı un, yarım çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı da şekerimizi koyup içerisinde hiç topak kalmayacak şekilde iyice karıştıralım. Böyle hamur kıvamına geldikten sonra ocağımızın altını kapatabiliriz. Hamurumuzu karıştırma kabımıza alalım. Böyle hızlıca soğuması için iyice yayalım. Soğuduktan sonra içerisine toplamda 3 tane yumurta kullanacağız. Yalnız hepsini teker teker ekleyelim. İlk yumurtamızı ekleyip iyice karıştıralım. İkinci yumurtamız.
Ve üçüncü yumurtamızı da ekleyip homojen oluncaya kadar iyice çırpalım. Evet, hamurumuz da hazır. Şimdi de üzerinin çıtırını yapacağız. Öncelikle karıştırma kabımıza 60 gram tereyağını alalım ve üzerine 4'te 3 su bardağı kadar unumuzu ekleyelim ve yarım su bardağı da toz şekerimizi ekleyip yoğurmaya başlayalım. İyice yoğurduktan sonra buzluğa atalım. Evet, o buzlukta beklerken biz de yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize profiterol hamurumuzu sıkalım. Aralıklı şekilde istediğimiz ölçülerde sıkabiliriz. Ben böyle cevizden biraz büyük ölçülerde yaptım. Tüm tepsimizi doldurduktan sonra buzluktaki hamurumuzu çıkaralım ve iki yağlı kağıt arasında açalım. Böyle bir bardak yardımıyla profiterollerimizin ölçüsünü de keselim. Ve çok bastırmadan üzerine koyalım. Hepsini tamamladıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 35-40 dakika kadar pişirelim. Evet, çok güzel pişmişler. Üzerleri çok güzel kızarmış. Şimdi soğumaya bırakalım. Onlar soğurken biz de kremamızı sıkmak için hazırlayalım. Soğuyan kremamızı çırpıcıyla iyice çırpalım. Ve daha sonra üzerine yarım paket kremayı ekleyip onu da iyice çırpalım. Evet, kremamız hazır. Onu da bir sıkma torbası içerisine koyabiliriz. Evet, artık profiterollerle ipek gibi kremasını buluşturabiliriz. Altından böyle bir bıçak yardımıyla delelim. Sıkma torbasıyla içerisini kremamızla iyice dolduralım. Hepsini de doldurduktan sonra artık sunuma geçebiliriz. Çıtır çıtır nefis oldu gerçekten. İpek gibi kremasına da bayılacaksınız. İsterseniz üzerine çikolata sos dökerek de servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim.